Herkese selamlar, ben Erdem. Bugün hep birlikte acı challenge yapacağız. Kameramanım bana e, bilmeceler soracak. Doğru cevap verirsem şurada çikolatalarımız var. Çikolatalardan yiyeceğim. Yanlış cevap verirsem ise benim için çok kötü olacak. Çok acı bunlar. Abartmıyorum ki çok acı. Bilmezsiniz de ben acı seven biriyim ama bunlar çok acı. Ben değil. E, bilmeceler, bilmeceler için de bir tane telefonumuz bulunuyor. Böyle. Şimdi kameraman telefonu veriyorum. Ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geliyor. Ben kesinlikle görmedim. Evet, başlayabilirsin kameraman.
Çıt çıt çalışır, kur, kurulunca bağırışır.
Hmm, çalar saat.
Doğru. Şuraya bir tek. Başarılı yazısı.
Şöyle bir tane başarılı hop geldi. Ve ödülüm. Bir tane bir parça çikolata. Öbür bilmeceye geçiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi öbür bilmeceme geliyor. Evet kameraman başla. Bu arada arkadaşlar şu altta da yazıyor bilmeceyi. Ben kesinlikle görmüyorum.
Uzaktan karataş, yakından dört ayak bir baş.
Uzaktan karataş.
Yakından dört ayak bir baş.
Ee, dört ayak bir başsa dört ayaklı bir hayvandır. Bir ben göster beni.
Şimdi gösteriyorum.
Altta yazıyor soru. Ee, benim aklımdan at da geçiyor. Kaplumbağa da geçiyor. Bunların tersine.
Süren azalıyor.
Ee, bu arada arkadaşlar bir dakikamız var demek için. Uzaktan kara taşsa küçük bir şey ve kara. Karınca değil mi?
Son kararım mı?
Hmm, son kararım. Ne?
Kaplumbağa olacak.
Aklımdan geçiyordu ya. Neyse. Karınca daha iyisi.
Çok acı bunlar abi. Dur şunu kötüymüş. Yedim. Çok acı bunlar. Hey, çok acı. Bu ne ya? Oh. Hayır. Öbür, öbür bilmece. Öbür bilmece çok acı. Arkadaşlar hala acısı hiç geçmiyor. Hadi üçüncü bilmece.
Başında saç yok, içinde tat yok. Başında saç yok, içinde tat yok.
Başında saç yok.
Cevabını görüyorsunuz. Erdem'e bunları kesinlikle göstermiyorum. Zaten göstersem bilirdi.
Saçı yok.
Başında saç yok, içinde tat yok. Sorumuz bu.
Şimdi tat ne olabilir?
Süren akıyor. Biraz acele et.
Ya ben aklıma şey geçiyor benim ya. Bal kabağı geçiyor ama. Abi.
Hadi.
Son kararım bal kabağı.
Sen bu sorulara önceden baktın mı?
Vallahi bakmadım. Yemin ederim bak. Yemin ederim tövbesi geçmez bakmadım. Çok acı.
Doğru.
Vallahi ama.
Vallahi.
Hala acısı var. Hadi öbür tura geçelim. Evet arkadaşlar şimdi öbür bilmece geçiyor. Şu altta yazıyor. Cevabını kameraman gösterecek.
Yedi delikli tokmak, bilmiyorsan aynaya bak. Cevabını görüyorsunuz.
Yedi, yedi delikli tokmak mı?
Evet. Bilmiyorsan aynaya bak.
Nasıl yedi? Aynaya baksam kendimi görürüm. Yedi delikli tokmaksa anlamadım ki.
Ve bu turun cezası bir tane şu acılardan.
Şu acı biber turşudan kat kat daha acı.
Yedi delikli tokmak mı olur ya? Abi.
Süren akıyor. Son on saniye.
Ne diyorsun? Hmm.
Son üç. bir. Sürenin cevabını alalım.
Yok pes.
Cevabı başta arkadaşlar. Siz de gördünüz.
Baş mı?
Evet.
Yedi delikli top. üç, dört, beş, altı, yedi. Zorunlu mu?
Evet.
Ay. Çok acı ya. Elim bile yakıyor. Hmm.
Hadi at ağzına. Tek seferde at.
Bir bıçak alabilir miyim? Şuraya keseyim. Sapını keseceğim. Biberi göster biberi. Evet arkadaşlar. Biberin sapını kestim. Bismillahirrahmanirrahim. Öbür tura, öbür tura, <clears throat> öbür tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öbür bilmece gelsin. Şu biber aşırı acı.
Şu soru arkadaşlar. Benim iki kızım var. Biri oturur, biri kalkar.
Senin iki kızın mı var?
Benim iki kızım var. Biri oturur, biri kalkar. Cevabını görüyorsunuz.
Senin iki kızın var. Biri oturur, biri kalkar.
Eğer bunu doğru bilirsen, bilirsen eğer şu ikisini de yiyeceksin. Ama eğer bilemezsen bir tane daha şu acılardan yiyeceksin.
Ha, oha. Oo.
Ama ikisi de var. Bilirsen bu iki tatlıyı da yiyeceksin.
Şimdi abi, senin iki kızın var. Biri oturuyor, biri kalkıyor.
Ee, ölçen bir şey mi bu? Ölçü aleti mi ne bu?
Yaklaştın.
Ha terazi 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 son karar terazi.
Doğru.
Abi yüreğim iniyordu. Yüre Abi.
Abi bir dakika. Bunu yer misin takipçilerin için? Son tur bu.
Takipçilerim için yerim. Abi. Gerçekten. Arkadaşlar bunu sizin için yiyeceğim. Çok acı. Aşırı acı ama bak. Şu an bile hala dilim yanıyor. Sizin için yiyeceğim. Hatta tek atacağım ağzıma. Direkt.
Hemen bunları yiyebilirsin ödülün olarak.
Takipçilerim için bunları da yemeyeceğim. İlk katına çıkardım. Çok acı. Sizin için yedim. Hadi arkadaşlar çarpı iki yapıyorum. Bir tane daha yiyorum şu acılardan. Ay, çok acı. Aşırı yiyorum. Bunu sadece sizin için yapıyorum. Abi yaş gelecek ya. Çok acı ya. Bu kadar acı olacağını düşünmüyordum.
Tamam, yiyebilirsin ödülünü.
Hayır, takipçilerim için yapıyorum. Acı sevenlere sesleniyorum buradan. Nasıl yiyorsun hiç bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Arkadaşlar e, yorum kısmındaki linkten lütfen Instagram'daki kameramanımızı takip edin. Lütfen Instagram hesabı. O bizim uğraşıyor. Bizim için uğraşıyor. Çok acı. Neyse kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.